Evet sevgili dostlar, mister Gamer T V ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Haritanın tam şu bölümüne geldiğimizde şurada bir grup ayin yapan birileriyle karşılaştım arkadaşlar. Bakalım lan bunlar ne yapıyorlar lan burada?
As we anoint a new brother into our sacred cause.
Gelelim bakalım, bunları bir izleyelim. Bugün gücümüze güç katıyoruz diyor. Kutsal davalar için bir şeyler yapacaklar.
Please step forward and kneel.
Lütfen ileri çık ve dik diz çök.
Do you choose to accept the light?
Işığı benimsemeyi tercih ediyor musun?
Yes, sir.
Evet efendim.
Yeah, oh, here we go.
Evet o işte. Çok teşekkür ederim. Pekala.
Let the eternal light shine.
Sonsuz ışık parıl parıl parlasın. Ne yapıyor lan bunlar? Anam bir de haç koymuşlar buraya. Anam! Adam haçı yaktı ya lan. Aa, kendisi de yandı. Yanıyor adam, yanıyor. Yani kaç, o da yandı. Allah'ın cezası, ikisi de yandı. Kaçma. Kaçın. Adamı söndürün lan.
Going! Come back!
Adamlar yandı ya la.
Back! You there.
Geri gelin diye bağırıyor ama.
You just stood and watched a good man die. And did nothing.
Ha ben bana mı diyorsun lan? O kadar adam var orada. Nereye gitti lan bu dallama? Bir sürü adam var burada. Bana diyor bir şey yapmadın diyor. Selam verelim.
Seems like maybe that's a sign, eh?
A test, that's all.
Bir test, hepsi bu.
A test of devotion to our great cause.
Büyük davamıza adanmışlığınızı gösterecek bir test.
You're just a bunch of morons in ridiculous outfits, which makes you the prize moron.
Ben sizin yapacağınız şekilde şemalı <laughs>
You dirty son of a bitch!
Seni aşağılıyorum çocuğu.
I'll show you!
Ya oğlum git. Tamam git git abi tamam. Oğlum sakin ol. Bak şimdi döveceğim seni ha, git. <laughs> Bunlarla başka bir yerde daha karşılaşıyorduk. Adamı o yüzden öldürmek istemiyorum. Evet sevgili dostlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalı takip etmeyi ve bildirim çanını açmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.